Aylin'in hafızası ne durumda?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sakın kıza gönlünü falan kaptırayım deme. Tilki manyağın teki kıtır kıtır keser seni.
Allah'ım ne olur yardım et. Hatırlamama yardım et. Seninle savaş hakkında konuşmam gerek.
Ya salak mı bu çocuk, işlemediği cinayeti üstüne alıyor?
Aklımca içeride büyük abiyi bulup öldürecek.
Ne? Savaşı durdurmamız gerek.
Tilki abi. Abim ya yaşıyorsun ya.
Hazır mısın bizimle çalışmaya?
Sen yeter ki ne yapacağımızı sor.
Büyük abi hapisten kaçırıyoruz.
Tilki abi gönderdi beni.
Tilki mi?
Bir Savaş'a bir an önce söyle ifadesini değiştirsin dedi.
Aylin'i depoda bırakıp çıktığımız için hala kızgın mı bana?
Aylin abla yaşıyor.
Ne?
Aşkı hatırlıyorum. Ama sen değildin. O gece yanımdaki de sen değildin.
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.